Sizin işleriniz nasıl? İyisiniz inşallah.
Yok, çok şükür ya. İşte <laughs> kalmış kalmış.
Evet, evet. Başkan Bey de İstanbul'daymış.
Başkan Bey İstanbul'da.
Evet.
E, demin biraz evvel görüştük. Sizde de bahsetmiştim.
Evet.
E,
Çok da hızlı bir süreçte çözülmesini diliyorum. Ki AK Parti Türkiye'de çok ciddi önemli değişimlere yol açtı. İşte sağlık alanda, ulaşımda, dış politikada, iletişim alanda çok önemli değişimlere yol açtı. Vesayetçi yaklaşımların tasfiyesinde çok önemli bir işlev gördü. Önümüzdeki sürecin de var olan bu kazanımlara ek olarak önümüzdeki sürecin yeni bir muhasebe ve inşa sürecine dönüşmesini diliyorum. Ve bu muhasebe ve inşa sürecinde bütün insanlarımızla birlikte kadınımız, erkeğimiz, engelli insanlarımız, yoksul insanlarımız, e, sivil toplum kuruluşlarımızla bir ve beraber olarak bu inşa sürecinde Malatya'nın da kurucu bir unsur olarak, mayalayıcı bir unsur olarak bu inşa sürecine katkı yapmasını diliyorum. Çünkü Malatya ciddi potansiyeli olan bir şehir. İnsan yapısıyla, tarımdaki potansiyeliyle, madencilikteki potansiyeliyle, yine turizm ve diğer alanlardaki potansiyeliyle bölgenin sürükleyici gücü olmaya çok müsait bir il. Bütün belediyelerimizle, yerel yönetimlerle, teşkilatlarımızla bu potansiyeli, bu potansiyel enerjiyi kinetik enerjiye dönüştüreceğimiz ve Malatya'nın bölgenin sürükleyici gücü, öncü aktörü olacağı bir sürecin beraberce işletilmesini diliyorum. Bu vesileyle bu seçimlerin tekrar hayırlı olmasını diliyorum.
Allah'ın e, şey sıkıntıları çok. E, biz e, hakkından gelecek olan e, arkadaşları isteriz tabii ki. E, Cenab-ı Rabbim memleketimize, milletimize hayırlı olanı nasip etsin. E, çok söyleyeceklerimi de e, kendi e, hocamız zaten söyledi, anlattı. İnşallah hayırlı ve uğurlu olsun diliyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah hayırlı bir süreç olur. Allah'a emanet olun. Aynen, aynen, aynen. Aynen. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Önemli sorunlarından birisi olarak ortada duruyor. Ee, ve yine bir de Kara, Fırat Nehri'nden ve Karakaya Barajı'ndan kaynaklanan bu potansiyelinin de çok da iyi değerlendirilmesi konusunda bir yaklaşım, bir projeksiyon, bir yol, yol haritası ortaya konulması gerekiyor. Önümüzdeki dönemlerde ortaya çıkacak gerek siyasi iradenin, gerekse de buradaki yerel yönetimlerle birlikte işbirliği yaparak Doğanyol ilçemizin, Pütürge ilçemizin bölgenin cazibe merkezlerinden birisi olması, özellikle Nemrut Milli Parkı'nın daha turizm, bir turizm senaryosu olarak daha da geliştirilip e, Kubbe Dağı geçişinin de iyileştirilerek bu bölgenin hem turizm alanında hem e, tarımsal potansiyel anlamda ki Doğanyol özellikle Çok güzel tarım topraklarıyla da bilinir ve sulanma, sulanan arazi ortalaması da gerek Malatya'nın gerekse de Türkiye ortalamasının üzerindedir. Bunlar önemli kazanımlar Doğanyol için. Bunların da çok da iyi değerlendirerek özellikle Doğanyol ilçemizin tam bir meyve cennetine dönüştürme potansiyeli vardır. Biraz önce de bahsettim. Elmasından armuduna, kayısısından işte kirazına, kivisinden zeytinine her türlü meyvenin çok rahatlıkla yetişeceği bir rakımı ya da bir e, mikroklima olarak özelliği vardır. Bu boyutlarının, bu özelliklerinin çok da geliştirilmesi gerekiyor. Bir seçim çalışması vesilesiyle buradayız. Bu seçim sürecinin de bu vesileyle ilçemize, Doğanyol ilçemize, e, ilimize ve bölgemize, sonuçta da ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Ve ilçelerimiz için, ilimiz için, bölgemiz için en iyi çalışmalar yapacak, en çok emek verecek, gecesini gündüzüne katıp proje üretecek, bir şeyler geliştirecek ve uyumlu bir şekilde bir araya gelerek beraberce şehrimizi ileriye taşıyacak bir kadronun ortaya çıkmasını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
AK Parti teşkilatını seçtiği için bir akademisyen olarak kendilerine teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki bizler bu davanın neferleriyiz. Ee, sizler de bizim gururlarımızsınız.
Estağfurullah.
Ee, partimizi seçtiğiniz için, teşkilatımızı seçtiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Ee, ülkemiz için, e, Malatya'mız için, il, ilçelerimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ee, hocamıza bu o, yarışta başarılar diliyorum. Hepinize tekrardan hoş geldiniz der, saygılar sunuyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Dedik bir merhaba edelim. Evet.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Valla şeyi kaloriferli değilmiş yani. Nasıl iyisiniz?
Allah hayırlı etsin.
Dedik bir yola çıktık arkadaşlar, dostlara haberdar edelim diye geldik.
Biz sizi severiz hocam.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Başarınız dilerim.
Allah razı olsun. Sizin işler nasıl, iyisiniz?
İyidir çok şükür işte uğraş.
Allah kolaylık versin. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Dedik bir merhaba edelim. Hayır arkadaşlar iyisiniz. Allah kolaylık versin. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar merhabalar. İyi eğlenceler. Nasılsınız? İyisiniz? Merhaba.
Ya.
Yaz kış demeden, işte dere tepe demeden, yağmur çamur demeden teşkilat mensuplarımız partinin, partimizin bir yerden bir yere taşınmasında, seçimler sürecinin atlatılmasında çok önemli işlevler, çok önemli görevler üstleniyorlar. Son on iki yıldır da gerçekten AK Parti'nin Türkiye'de bu devrim niteliğindeki değişimleri yapmasında, yakalanmasında ve bu süreci yürütmesinde e, teşkilatlarımızın gerek il teşkilatının gerek ilçe teşkilatlarımızın mahalle başkanından tutun da ta genel merkeze kadar çok önemli bir yeri ve önemi var. Bu yönüyle de ben teşkilat mensuplarımızı canı gönülden e, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. E, Bu katkıları için, bu cefakarlıkları için, bu meşakkatli süreçte partimizi bir yerden bir yere taşıdıkları için ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün Pütürge İlçe Başkanlığımızı ziyaret ettik, arkadaşlarla sohbet ettik. İlçemizin, Pütürge'mizin sorunlarını istişare ettik.